Selamun Aleyküm. Ben Cuma Özcan, Ala Üretim Çiftliği kanalımıza hoş geldiniz. Hadi hayırlı seyirler. Videomuza başlayalım yargıçla. Yargıç. Oğlum nasıl poz veriyorsun lan sen? Paşam. Nasıl poz veriyorsun oğlum böyle? Maşallah var oğlum ya. Yargıç. Nasıl oğlum böyle poz veriyorsun lan? Yargıç. Ne güzel duruyorsun oğlum öyle. Babası pehlivan. Babamın oğluyum diyor. Oğlum sizin soyunuz, ırkınız ne olduğunu bilmiyorum ki. Nasıl bir kan, nasıl bir ırk olduğunu bilmiyorum ki ben. Çatlı içeride durmuyor. Yargıç. Oğlum ne güzel poz veriyorsun öyle lan. Niye? Paşam. Ne güzel poz veriyorsun oğlum sen. Sana güvenip de yanına varır mıyım ben iyi? İbne. Sana güvenip de yanına varır mıyım ben iyi? Yargıç. Sana güvenir de yanına varır mıyım lan, öyle duruyor. Güvenilir mi lan sana?
Seni seni. Çok tehlikelisin. Suyun durgun duran yerinden kork derler ya işte arkadaşlar. Akıllı durandan kork işte bundan. Yani bu atasözleri doğrudur. Suyun durgun duran yerine girme kork derler. İşte bu da öyle, durgun durduğuna bakma, kork. Kork. Değil mi lan? Oğlum inşallah yavruların sana çekmez lan. Çeker mi lan? He? Nasıl duruyorsun öyle masum masum? He? O masum yüzlerine kanılır mı lan insan? Bak bakayım bir tane. Ne görüyorsun? Bak bakayım bir tane. Ne görüyorsun? He? Senin o yüzlerine, masum yüzlerine kanılmak. He? Kukre. Hadi bay. Has. Has bayım. Has. Has oğlum. Has bayım. Neyi süzüyorsun havalardan? Niye? Yargıç. Neyi süzüyorsun lan? Bas bayım. Masum yüzlü. Masum yüzlü. Yargıç. Bak bakayım. Bak.
Yarın bu yorum hep işte komşu. Mecbur vereceğim. Ha, mecbur dinde gene bir şey yok. Mecbur diye bir şey yok. Konuştuğum bir şey var raham. Onun altından ölsem gene vermem. Kapımda durur. Ömür boyu durur. Alnımıza ne yazıldı onu yaşarız. Alnımıza ne yazıldı onu yaşam. Bunu verdim. Verdiğimde ben daha bunun gibi bir ya elime ne gelir ne geçer. Yavrularını aldım ama yavruları illa bunun gibi olacak diye bir şey yok. Ha, kan illa tutacak, soyu çekecek de bunun gibi ben görmem. Ha, alttan gelen her zaman bir üsttekinden iyi olur derler her zaman. Kanı sağlam. İki dişim, üç erkeğim var. Şimdi şu anda görükürde aynı bunun ahlakı aynı. İnşallah adamcıl olmaz. İnşallah adamcıl olmaz da. Yoksa ömür boyu damızlığım. Değil mi lan? Öyle tek tutuyormuş, şoymuş, buymuş. Onlar vızırtı, vızırtı. Sinek. Sinek. Türkiye Cumhuriyeti'ne hani kafa tutuyorum diyenler işte Akıntılı başı Hikmet Dursun. Ben de bundan tutuyordum işte. Bundan sonrası da zaten mümkün yok. Tutuyorum bilsem tutamam. Yok. Bu. Bundan tutuyorum işte. Değil mi lan? Kendisi de diyor zaten. Tanımam diyor kimseye diyor. Tanımaz. Doğru. Tanı lan tanımanı. Bak bayım bana. Gel. Şşt. Bak. Tanımam diyor. <laughs> Ayıp lezeri va. Bas. Bas oralarda ne var bak. Bas. Oralara bak bir tane.
Hayırlısı oğlum. Hakkımızda hayırlısı neyse olsun. Abone sayım az. Küçük bir sayıda abonem var. İşleri güçleri rast gelsin. Küçük bir aileyiz biz. Küçük bir aile olduk. Abonelerime hepsinin işleri güçleri rast gelsin. İnşallah büyük bir aile oluruz ileride inşallah. Kanalım yükselir de. Şimdi bir küçük bir aileyiz. Gene işleri güçleri rast gelsin herkesin. Bir adım attık, bir yola çıktık. Merdivene birdenbire eve giremiyorum. Basamak basamak birdenbire olmuyor. Gene işleri güçleri rast gelsin herkesin. Küçük bir ailem. Hepsi benim bir ailem olduk. Yani küçük bir aileyiz. İşleri rast gelsin herkesin. Olanın da olmayanın da. Ama ben bu küçük bir ailemi YouTube'suz bırakmayacağım. Küçük bu ailemi bir aile olduk. 272 kişi işi gücü rast gelsin bir aileyiz. Yine de videolarımı yükleyeceğim. Bunları yalnız bırakmayacağım. Olan da olmayan da Allah razı olsun. Bir şey diyemiyorum. Ama bu böyle olmayacak yani. Çok yerlere gideceğim. Güzel videolar yükleyeceğim. Güzel videolar olacak. Oturacak toplu yerlerde konuşmalarımız olacak. Toplantılarımız olacak. Allah nasip ederse ölmezsek. Her şeyin hayırlısı olsun. Yargıcım böyle arkadaşım. Yargıcımı vermek zorundayım. Komşularımla dün bayağı bir münakaşa ettik. Gene bu kanalımda da diyorum. Her şeyine kabullenip de alan varsa alır. Almayan yoksa zaten ben öyle bunu şu anda içim ağlıyor yani vereceğim diye. Gerçek konuşuyorum yani. Bu gidecek deyin mahvoluyorum. Ama vermek zorundayım bir yandan da. Çünkü çocuğunu tutsa kardeşim hiç şansı yok, öldürür. Adamı tutsa öldürür. Bunları açık net söylüyorum. Bu şekilde kabullenen zaten o şekil gelip alacak. Evi ucda, ahırı ucda. Mesela evi içeride, ahırı dışarıda, köy dışında. O adama yarar bu. Öylesi kişilere münasip. Öbür türlü de kardeşim olmuyor ya. Şimdi benim yanım bölüm hep villa yani.
Yoksa şu gerçek konuşuyorum. Gel burada gör, her şeyle dene gör. Verilecek bir şey değil, değil, değil. Ama mecburluktan. Mecburluktan. Ha, o dediğimin aşağısı olsa gene yok. Kaderime razı olacağım, oturacağım. Alnımıza ne yazıldı onu yaşayacak. Vermem. Şu anda da vereceğim dediğimde inanın gerçekten diyorum, abonelerime de diyorum içim sızlıyor. Gerçek içim sızlıyor yani. Çok kıymetli, çok seviyorum. Abi böyle bir şey yok ya. Adamı affetmez ya. Ben bak videomda da söylüyorum. Yarın götürüp de bana gelip de böyle hiç gelmez. Hiç. Hiç götürme, hiç gelme. Benim başıma tebeşir olma. Götürdüğümü demek ki gayil oluyorsun, götürüyorsun. Kaderini yaşayacaksın. Bakan orada inşallah dediğim gibi her kime nasip olsa eğer alışır da tam şöyle şey olursa o adam ömür boyu köpek sahibi olur. Yok abi ya. Gerçek yok böyle bir şey ya. Dediğim gibi abi kim alırsa hayrını görsün. Kime kısmet olursa hayrını görsün. Ömür boyu hayrını görsün. Bunu gideceği yer ben gene diyorum ahırcılara. Adamın ahırı dışarıda olur. O adama yarar. Öyle yerlere münasip bunlar. Adamın evi dışarıda. Kendisi dışarıya gidiyor çalışıyor. Ev bekleme alanı. Aramayla bulamam. Evini buna teslim et, koy git kardeşim. Yemeğini, ekmeğini yavaş yavaş geriden attım birkaç gün sonra yaklaşın, fazla yaklaşmayacak. Kim olursa olsun. Çoluğu çocuğu uzak tutacağım. Alan koruması 10 numara. Öyle yerlere yakışır. Şimdi benim burada olmuyor. Benim burada olmuyor. Boyu, salı, fiziği her türlü her yönüyle dört dörtlük. Hırs had safhada hırsı.
Benim buraya arkadaşlar gelirken arabayla geldiğinde şu kapının oraya kadar gelir. Doğrusunu yapıyor. Neden doğrusunu yapıyor? Tasmadan koparttığında bura Arap çorbasına döner. Hadi ne yapacaksak bilmiyorum. Şuraya kadar gelir arabayla. Hemen içeri girer. Buradan bu kendini havalara vurur. Tasmaya kopardım deyin. Bu gördüğüm mahzun duran çok mahzun duruyor. Oğlum yargıç. İnşallah iyi yerlere düşen. İnşallah. Kıymetini bilenler alsın. Kıymetini bilmeyenler gelip de buradan götürmesin. Yani buna müdahale etmeyip de karşı taraftakine vurdurup da öldürüp de o adama adam demem. Hiç alıp gitmesin. Sahibi eğer bunu kollayamıyorsa o adama yazıklar olsun derim. Benim bu kapımda benim buraya gelsin de bir ada ha kaptırmam. Elimden geldi ha öyle bir işimize iş gelse de gene bunu kollarım. Yani böyle bir insan buna talip olsun. Götürüp de orada çekip de vurdurup da hayvanı helak edecekse hiç götürmesin, kadasını alsın bunu. Sahiplenmesin. Bunu kollayıp da sahipleyecekse bakan bir kişi buna gelsin alsın. Yoksa bunu götürüp de helak edecekse yazıklar olsun o adama derim. Acışırım kardeşim. Benim kapımda ömür boyu kalsın. Götürme o zaman. Ben bunu ömür boyu 17 yaşına açar, 20 yaşına açar bakarım. Sevinirim de yani. Ha, şu durumda da mesela vermek zorundayım. Neden vermek zorundayım? Ha, komşulardan bir şey. Yok, komşular hiç umurumda değil. Ya adama yazık o. İnsan neticede. Demek istediğim öyle hemşerim. Kıymetini bilen, telefonum zaten YouTube'da. Kıymetini bilen bunu alsın. Kıymetini bilmeyen gelmesin hemşerim. Anladın mı hemşerim? Meraklı değilim ben parasına neye. Götürür de böyle evi uçta olan da besledim miydi? Der ki işin gücün rast gelsin. Altından yavrusunu aldığında işin gücün rast gelsinler.
24 ayar altın veriyorum yani. Bir hatasını adamcıl olmaz. Adamcıl olmasaydı ben bunu o hani benim köpeğime 100 bin euro verdiler. Doğru verebilirler. Adamın köpeği de güzel. Karaboğa. Şeref Altan'ın. Nereden? İspanyol'dan mı? Ne? İşte benim köpeğime 100 bin euro verdiler. Verirler, adam köpeği de güzel. Büyük konuşmuyor, büyük Allah vermem. Eğer adamcıl olmasaydı. Vermem. Sarafın kıymetini, altının kıymetini saraf bilir. Bunun kıymetini ben bilirim de adamcıl olduğundan bayağı bir burada şeyimiz oldu. Onun için arkadaşlar bunun kıymetini bilenler alsın. Bunun kıymetini bilmeyenler gidip de orada vurdurup da öldürttürecekse yazıklar olsun. O da boyunu taşımasın derim. Almasın. Acışırım kardeşim duyarsam. Ne örüyorsun lan? Paşam? Ne ördün oğlum? Gözünü severim seni. Oğlum nereden çıktın lan böyle adamcıl oldun lan? İpne seni. Nereden adamcıl oldun oğlum? Adamcıl olmasan da şurada yanımda ömür boyu kalsan ne olurdu seni? Yargıç. Gel lan. Gel paşam. Gideceğim değil mi küsüyorsun yoksa lan? Lafımızı anlıyor mu yoksa? Arkadaşlar olabilir ya. Benim bu lafımı anlayıp da mı gidiyor illa beni verecek diye. Ha? Sinirliyor. Ne yapayım oğlum ben sana? Gel lan. Hı? Ne olur? Gel lan. Gel. Gel paşam. Niye böyle diyorsun oğlum? Hı? Yargıç. Paşam. Aslanım benim. Böyle geriden seviyor arkadaş. Yanına yaklaşıyor geriden. Ama işte gel gelelim ne yapacağını bilemiyor. Yanım buyurun komşu. Ha yargıcım. Kıymetini bilen alsın arkadaşlar. Bak bayım o yanına. Bak. Şöyle gidelim.
Baskının oğlunu mahvettin adi seni. Nereden boşlandın ibne seni? Arkadan gir hayvanı zor duruma düşürdün zincirde. E? Niye öyle ettin kral? Niye öyle ettin oğlum? Onu o duruma düşürdün lan. E? Al kopan. Bunu da arkadaşlar çok emek verdim. Çok kaliteli. Belki adamcıl olur, belki olmaz. Bana bir yanlış yaptı. O yüzden şey yaptı diyorum yani. Soğudum yani. Ya arkadaş suyunu veriyorum, etini veriyorum, ekmeğini veriyorum. Bağımı yapıyorum. Niye benim kolumu tutmaya çabalıyor? Şimdi burada adamcıl hiçbirini koymayacağız. Hangisi adamcıl göndereceğim. Zor abi zor. Bak mermi. Ömür boyu durur. Niye? Adamcıl değil. Kılıcımın oğlu. Ya bu da adamcıl olmaması lazım ya. Babası adamcıl değil, anası adamcıl değil. Ya sen nasıl oldun böyle oğlum lan? Hiçbir zaman bir şey etmezdin birden bir yer. Ya yarın 3 yaşına diye değil miydi? Bunlar daha bir şekilde olacak. O yüzden ölücüler de aramasın. Kesinlikle aramasın hiç. Tarih yazmaz vermem. Onun için benim numaramdan beni arayacaklar. Ben oğluma ver diyorum, oğlum ben vermem diyorum Burhan'a. Vermem arkadaşım. Onun dediği o şeyler hiç olmaz. Beni arayacağım. Benden konuşacağınız. Bak şuna vermem. Yani bunu töbe vermem. Çünkü ağzından ekmeğini al. Böyle olacak. Bak kardeşini vermeksin. Bu iki tane. İçeride kardeşi Sarıko. Ağzından ekmeğini al. Bak kangalım Kennedy. Ağzından ekmeğini al. Ben ne diyeyim vereyim bunları? Çünkü çok akıllılar. Kennedy'm. Bunları nasıl vereyim? Vermem işte. Niye? Adamcıl değil yani. Çok akıllı. Adamcıl koymayacağız yani.
Yargıcı alanlar kime giderse hayrına gitsin. Kim alırsa hayrından alsın. Sahip çıkan alsın. Sahip çıkmayan almasın arkadaşım. Pasif bir adamın eline düşmesin. Pasif adamın eline düşüp de köpeğimi götürüp de orada sahip çıkıp çıkmayıp da adamı orada götürüp de öldürttüreceksen, öldürttürürsen yazıklar olsun derim. O boyunu bosunu taşıma derim. Yargıcımı sahiplenen sahip çıkacak yani. Kılıcım bak hiç ağzından ekmeğini al. Kan hattı yüksek. Ahmetçikli sarı soyu. Yani bunlara muhat olacağım. Neden? Adamcıl olmadığı için. Yeryüzünde de Türkiye'de ne kadar köpek varsa bunun üstüne hiçbirini tanımam. Sadece bunun adamcıllığı mecbur koydu bizi. Adamcıl olması bize mecbur koydurdu yani kendine göndermesine. İnşallah kıymetini bilene düşen oğlum. Kıymetini bilene düşen. Pasif bir adamın eline düşmen inşallah oğlum. Telefonum orada, ararlar. Hayırlısı kime nasip olursa. Yargıcım, İnşallah kıymetini bilene düşen oğlum. Gerçekten şu anda böyle konuşuyorum da gerçek konuşuyorum. Gerçek diyorum. İnanmayabilirsiniz. Acışıyorum yani. Ay. Niye bu kadar hırslı çıktın oğlum? Ne vardı da böyle yaptın kendini yani? Niye böyle yaptın oğlum? <clears throat> Arkadaşlar, evi dışarıda olana, gurbete gidip çalışana, böyle ahırı dışarıda olana, malını, mülkünü koruması için o kişilere layıktır yani. Öbür türlü Allah korusun köy içine ne gelmez arkadaşlar.
Heveslenip de gelip de yanlış yapmayın. Bu şekil bir insanlara lazım. Koyuna gider mi gitmez mi bilmem arkadaşım. Daha da koyunu yer mi yemez mi? Çobanı yer mi yemez mi? Tutup da koyuna götüreceğim deyip de heveslenmeyin. Bak ben her açık konuşuyorum. Bahan adam olur gider. Hiç bilemem. Bahan koyunu yer. Koyunu alayım dediğinde çobana çöker. Bunları hep konuşmak lazım yani. Ben bunu alırım da götürürüm de koyunu da akıllandırırım. Bilemiyorum bak. Onları hep açık konuşuyorum yani. Gelip de bana geri tebeşir olmayın. Buradan götüreceksin. Her şeyimi anlatıyorum. Bana ne askıntı olun ne de tebeşir olun. Buna kabullenen buyursun gelsin. İnşallah iyi bir adamın eline düşen oğlum. İyi bir insanın eline düşen oğlum. Allah kurban olduğum Allah iyi insanların eline düşmesini nasip et. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.